Shooting stars. Didn't even get to cross.
Evet arkadaşlar, videoyu geçmeden önce size bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, sponsorumuz olan oyunoyna.com. Arkadaşlar, böyle görmüş olduğunuz gibi ucuz ve indirimli UC'ler burada arkadaşlar. Belirli günlerde böyle indirimler oluyor. Görmüş olduğunuz gibi %2, %5, %5 tekrar, yani %15 indirim. Yani bunu hiçbir sitede ben görmedim. Böyle bir indirimi kaçırmak istemiyorsanız açıklama kısmındaki siteye gelip de indirimlerden faydalanabilirsiniz. Kendinize bakın, iyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar 1 vs 2'deyiz. Yanımızda Efe Efe var. Hoş geldiniz Efe Efe'ler.
Hoş bulduk Onur abi.
HB abi.
Arkadaşlar iki tane Efe var, yanlış anlamasın. Bunların hepsi Efe oyunda.
Sen beni mi vuracaksın bot?
First point for the red team.
Alacağım ben şimdi.
Abi bot ya. Allah.
Arkadaşlar böyle ambar eğlenceli modlar atıyoruz. Bakalım neler olacak. Hop!
Clear!
Oy!
Sen benim Efe'mi nasıl öldürürsün bot?
Target down! Cover me!
Ya Efe'cim çok özür dilerim. O vuruşum benim.
Bot öldük ya.
Biraz lagım var galiba. Efe'nin biraz lagı var ama.
Bende lag yok.
Diğer Efe'nin.
Ya ağlayacaksan kapatayım, oynamayayım.
Yok lan, diğer Efe'nin ışınlanıyor.
Tamam hadi inanmış gibi yapalım.
Oy! Gel buraya.
İnandım. Lagı var. Gel hadi gel hadi bot.
Aa, kaç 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 kaç.
Bot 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 bot. Gel buraya bot.
Aa, vuramadım mı?
Sen al bakayım şunu.
Otur. Yumruk yok. Yumruk yok.
<laughs> Yumruğu öldü bot ya. Allah'ım tam bir bot.
Gel lan buraya.
Kaşmer ya. Tam bir bot. Allah'ım ben böyle bot bir adam görmedim.
Bak, yumruk kullandığın için öldüreceğim seni. La öldüremiyorum. Bombayı kim attı?
Ben attım.
Ha, elim ayağıma dolaştı lan. Ha şimdi tamam. Tabanca niye kullanıyorsun?
<laughs> Bot ya.
Tamam, tabanca kullanma canım. Sadece şey gel.
Yok. Ben öyle bilmem.
Bizde adamlık böyle diyorsun yani.
Neredesin? Neredesin?
Enemy down!
Abi Knife nasıl bot ölüyorsun Allah'ım delireceğim.
Arkadaşın ölüsünün yanında.
Gördün mü beni uyuyan güzel.
Ben sana...
Yat aşağı bot.
Bak bak benim lootumu lootluyor. Oy! <laughs>
<laughs> Allah'ım. Botlar öyle vuruş atabiliyor muydu ya? Abi nasıl öldüm ben ona ya?
Kaç lan oğlum.
Öyle hadi tamam. Bir tane M24'ü bana ver. Adama bak 2 M24 oynuyor.
İkiniz de buradasınız değil mi?
Hayır. Yalan.
Expired!
Efe öldü.
Hadi. Hadi. Bitti bitti bitti. Nerede ya bu?
Ses kas.
Uyan güzel. Aç gözünü.
No mercy!
<laughs>
Kaçamadım. Kaçamadım.
Nice shot!
Abi çok güzel yedi. <laughs> Son anda.
Aha.
İçimde hissettim.
Ay.
Öl bakayım sen.
Gel buraya.
Sen zaten çok ağladın. Gel seni bir vurayım ben şu M200'le.
Hayır. Ay sakin.
Bekle sana bir M200 vuruşu atayım da.
Dead!
Geber.
Lan!
Reloading!
Son bir mermim bunu da Efe oyunda ye harman olsun.
Target down!
<laughs>
Ya ama ben akrep çekeyim şimdi sana.
Bak şimdi akrep çektiğinde ne oldu? Soktun mu?
Evet.
<laughs> Vurduktan sonra öyle denmez ama bak. Gel buraya.
Sonuçta soktum yani.
No mercy!
Uf.
Ay ne oldu lan daha demin? Anana vurdum. Hayır bak şerefsizlik yapmak yok hayır.
Cover me!
Oğlum biz onun kitabını yazmış adamız lan. Roman diye okursun artık.
Anca öyle vurursun anca öyle vurursun. AK çekeyim şimdi sana.
Roman diye oku tamam mı artık? Evine sana...
M24'le vursana. M24'le vursana bot.
La yanlış kişi yapsın. Aa, yürü.
Bot hadi M24'le vur hadi bot.
Gel lan.
Bot. Bot Kyo. Bot Nikyo. Bot Kyo. Neredesin?
M249. Aa!
Al şunu hadi. Kaç. Ha vuramadı ki.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Hayır, sakin. Good.
<laughs>
M249 çekme.
Allah'ım yarabbim bot ya. Gel hadi neredesin?
Ama bak şimdi şöyle bir haksızlık var.
Abi hadi. Heh.
M249 çektim. <laughs>
Ya ağlayacaksan hemen kapat. Allah.
Ağlayacaksan sus.
<laughs> Adam beynimi patlattı ya.
Oğlum Efe tava gel. Ya abi adama
Abi tava yok ya. Ya abi tava ne?
tava yedim yanlışlıkla. Adama tabanca giriyorum, adam tava sokuyor bana. Uy.
Pingi var bu arada. Harbi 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 pingi var bu arada.
Sana şerefsizin kralını yazdım aslanım.
Ya. <laughs>
Aa sakin. Good boy. Ay. Öldüm.
Say goodbye.
Aa ölmedim.
Ah.
Oy abi canın kaç?
10. Yo 5 falan, 5 falan. Ne bileyim valla.
Şu an öyle bir şey yapacağım ki bak iyi izle.
1000 IQ mi yapacaksın sen bana? <laughs> Kendini patlattın lan botu.
Hayır hayır, lagım var, lagım vardı, lagım vardı, vallahi lagım vardı.
Aynen tamam. Her zaman lagın olur.
Yemin ediyorum. <laughs> Yemin ediyorum lagım vardı bak.
Tamam tamam.
Şey yapmıştım hatta 2 saniye falan bekledim.
Tamam her zaman lag olur zaten.
Orada 2 saniye bekle yazıyordu. Ama
He. Ondan sonra ne oluyormuş? Bot.
hayır hayır. Uzaklaş. Kaç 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 kaç. Abi kaç. Ya yapma be, öldüm öldüm.
Kardeşim
<laughs> Ölmeyi unuttum. Gel buraya.
adam ölmeyi unuttu ya. Abi bot kiyo, bot kiyo.
Sana bot köyü Ha. Sana bot köyü gösteririm aslan.
Ya! Bot kiyo.
Ona izin vermem. Sinsiye bak. Soldan soldan bakıyor.
Ben önündeyim hadi. Neredesin bot kiyo? Al şunu.
Al şunu. Ama gel buraya.
Ağlayacaksan hemen çıkarım bak. Çıkabilirim hemen.
Çık lan oradan.
Ağlayacaksın mı? Hayır ben ağlıyorsan çıkacağım. Yoksa niye çıkayım?
Aha, nereye attı bu bombayı? Bomba nerede? Patlamadı. Seni çok kötü bir şekilde kınıyorum Efe.
Ananı avradını yanımda.
Clear! The blue team is in the lead.
Abi.
Abi ezikseniz ben buna hiçbir şey yapamayacağım.
Abi vur şunu. Yeniyor bizi, vur şu bot kiyo'yu ya.
Abi. Ya bütün hepsini tutturdu. Bir iki tane mermi tutturamasaydım bittiydim, biliyorsun değil mi?
Aynen. Al şunu kafana.
Şimdi. Bak biri demiş kral öldü. Şimdi yazsınlar kral geri döndü.
No mercy!
Ya arkadan vur. O kral anca arkadan vuruyor galiba. O kral anca arkadan vuran, arkadan vuran kral yapmışlar.
Hayır. Ya yürü git.
Krala bak sen.
Target down!
Anca arkalıyor kral.
Önden de vururuz aslan. Ha sakin. Bak ağrı almış. Şerefsiz.
<laughs> Mikyo. Ben sana yenilir miyim hiç? Kanka arkada dur, arkada dur. AVM aldım, vuracağım, bekle. Arkada dur. Hatta şuradan 3 kaskımı da alayım. Vay vay vay.
Abi şerefsizin kitabını yazdık ya.
Reloading!
Bu kitaptan faydalanmış.
<laughs> Hadi göstersene kendini bot Q. Abi göstermeye korkuyorsan çıkayım hemen. Bomba atıyor yani şu an. Kanka ölme.
Expired!
Allah'ım abi.
Cover me!
Ha.
Ne?
Ben ölmeyeceğim abi. Sen şerefsizlik yapıyorsan.
The blue team leads with 30 seconds left.
No, botluk yapma, gel buraya. Vurayım seni hemen. Neredesin? Bot Q. Anana avradını.
Hayır. Ya. <laughs>
Geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç. Nice, geri kaç. Kaç geriye, kaç geriye. Geri kaç bak, sakın verme bu maçı ona. Kaç. Tamam gel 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 gel.
Cover me!
Arkaya git, daha da arkaya git, daha da arkaya git.
Ya olamaz ya. Olamaz olamaz.
Red team victory.
Yapamazsın bana bunu.
<laughs> Ağla, ağla, ağla.
Ya olmaz ama ya. Ya ama bu olamaz abi ya. Son anda ya. Son anda.
Son saniyede vurdum seni. Bot Q ne oldu? Yeniyordun en son bizi, kraldon falan hani.
Ya abi olmadı ki ama. <laughs>
Ya yok. Allah'ım yarabbim.
Sağlık olsun, hadi bakayım. <laughs> Her neyse arkadaşlar, böyle videonun gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone like atmayı ve bildirimlerde yorum atıp da belirtebilirsiniz.
Abi. Beğenenler yoruma bot Q yazsın.
Bu videomuza geldiği için 2F'e de teşekkür ederim.
Bir şey değil abi, ne demek.
Daha nice videolara.
Her zaman seni VS'de yenmek benim canıma minnet.
Her zaman gelir.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.